Evet, günaydın. Şu an saat 8:45. Saat 7 civarı kalkıp ders çalışırım diye düşünüyordum ama maalesef yatağım çok daha sıcak, çok daha güzel geldiği için kalkamadım. İTÜ'de finaller başladı ve finaller 2 hafta boyunca sürecek. Toplam 9 ders aldığım için 9 tane finalim olacak. Ve bugün finallerin ilk günü ve 2 tane final sınavım var. Şimdi hemen giyineceğim ve okula gideceğim ve bugünü vloglayacağım. Bakalım inşallah güzel ve keyifli bir gün olur. İyi seyirler.
Oh, finding myself, showing myself, finding a way to stay out of the way,
Evet, gördüğünüz gibi şu an hava fazlasıyla kötü. Çok iğrenç, gri, ıslak. Yani bok gibi bir hava var şu anda. Yolda yürürken birazcık İTÜ hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi ben İTÜ'ye bayağı isteyerek, bayağı çalışarak geldim. <sighs> Üniversite okumak bayağı büyük bir hayalimdi. İTÜ'de ben şu an çevre mühendisliği okuyorum ve moleküler biyoloji genetik çap yapıyorum. Ana bölüm çevre mühendisliği, diğeri MBG, moleküler biyoloji çap yapıyorum. Şimdi okula isteyerek geldim. Bölümü çok istemiyordum. Ne olduğunu bilmiyordum daha doğrusu. Neyse. Ama okuldan benim şu an 4. yılım, bayağı sıkıldım. Yani gerçekten çok sıkıldım. Çünkü İTÜ'de çok garip garip şeyler oluyor. Çok tuhaf kurallar var. Mesela büt yok. Dersten kaldın mı kalıyorsun ve genelde kalıyorsun. <laughs> Öyle de bir sıkıntı var. Onun dışında hocalar çok tuhaf. Dersler çok tuhaf, çok sıkıcı, çok fazla proje var. Çok fazla ödev var. Çok fazla sunum var. Yani böyle liseli çocuklar gibi çok fazla ödev yapıyoruz. Beni bayağı sıkıyor. Yoklama konusunda bayağı katılar. Okula her gün gidiyorum ve çok büyük bir zaman kaybı. Çünkü ben dersi derste anlayan biri değilim. Yani dersteyken dersle ilgilenmiyorum bile. Çok boş geliyor bana. Ben kendim çalışıyorum ve daha iyi yapıyorum. Böyle tuhaf şeyleri var. Şimdi 4. yılım dediğim gibi finallere gidiyoruz. Finaller de garip. Her şey bir tuhaf açıkçası ama birazcık böyle askerlik gibi görmeye başladım okulu. Bitirip gitmek istiyorum. <laughs> Ya çok sevdiğim bir şey maalesef çok sevmediğim bir şeye dönüştü. Ama bakalım yani çok sevmesem de direnç gösteriyorum gibi düşünüyorum artık. Yani böyle okul benim direncimi arttırıyor, disiplinimi arttırıyor gibi bakıyorum. Yoksa çünkü bırakacağım okulu <laughs> yani böyle gider, çok sıkıldım. Evet, öyle finaller başladı.
Şimdi su temini sınavına gidiyorum. Bu su temini dersi birazcık inşaat mühendisliği dersi gibi aslında. Bütün bu su yapılarını, yani atıyorum kanalizasyon hatlarını, içme suyu hatlarını, yani eve gelen suyun gelişine kadarki her şeyinle ilgilendik. İşte gölden su aldık atıyorum. Bu suyu hangi borularla getirdik? Nasıl borular? Boruların çapları nasıl vesaire, bunlara baktık. Hesapları var, debi hesapları vesaire. Aslında inşaat mühendisliği dersi. Ama böyle şeyler yaptık. Çok güzel bir ders değil yani açıkçası. Hani kanalizasyonun nasıl yapıldığını öğrendim. Öğrenmesem de olurdu açıkçası. Hayatım boyunca öğrenmesem de bir şey kaybedeceğimi düşünmüyorum. Ama neyse. Şimdi o saat 12'de olacak. Saat 3'te de başka bir sınavım var. O da etikle alakalı. Dersin hiçbir dersine girmedim. Haftada bir gün bir saat sadece. Yoklama da alınmıyordu yani. Ben tabii ki bir kere bile dersine girmedim. Hiçbir şey bilmiyorum ama ChatGPT'ye sorup çok böyle hızlıca bir özetleyip bu sınavdan sonra onunla çalışacağım. Bakalım öyle. Şimdi trene bineceğim. Ya çok tuhaf ama mesela şunların bile nasıl yapıldığını vesaire her şeyini biliyorum. Çünkü bu derste biz atıyorum işte şunları da biliyorum. Bu derste biz işte yağmur sularının nasıl toplandığını falan da gördük. Bütün bunların formülleri, bütün bunların eğimleri, bütün bunların hesaplamalarını yaptık. Hani çok tuhaf ya, böyle hani bu dersleri görmek ister miydim hayatım boyunca açıkçası? Muhtemelen istemezdim ama dediğim gibi direnç olarak düşünüyorum şu anda bunları. Mesela burada bir yağmur suyu toplama hakkında bir soru var. Bunlarda mesela işte kanalizasyon hatlarının tasarımları var. İşte böyle gelecek, şöyle gidecek, sokağın eğimi şöyle, işte buraya şöyle bir şey olacak falan filan. Yani
Together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, and ease my mind.
bu gördüğünüz okuldaki en çok sevdiğim heykel. Her sabah bunu görüyorum ve beni motive ediyor.
I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the sky.
Şimdi ilk sınav bitti. Fena geçmedi. Beklediğimden daha tuhaf bir sınavdı. Çok fazla sözel sorular vardı. Bayağı sayısal olan bir derse olmasına rağmen. Şimdi yemek yiyeceğim ve diğer sınava çalışmaya başlayacağım.
Şimdi ikinci sınavdan da çıktım. Bu dersin hiçbir dersine girmedim. Ama zaten çok genel kültür, etik, işte şu olursa ne olur, bu olursa ne olur falan bayağı böyle boş bir ders açıkçası. Zaten dersin galiba 6. haftasından beri mi ne sadece sunumlar yapıldı. Öğrenciler sunum yapıyor, sunuyorlar. Başka bir ders materyali falan hiçbir şey yok yani. Öyle bomboş bir ders. Bu dersi geçerim herhalde. Zaten sunumdan 95 almıştım. %60 mı ne etkiliyordu? Yani hani sınava girmesem de bayağı soğuk ya. Sınava girmesem de geçiyordum muhtemelen. Şimdi spora gideceğim. 9 sınavın 7'si bitmiş oldu böylece. Güzeldi, kötü olmadı ya bence. Diğer sınav da fena değildi. Bu sınav hop, konuşamadım. Bu sınav da fena değildi. Şimdi bakalım, inşallah güzel böyle keyifli bir antrenman olur. Evet, şimdi antrenmandan çıktım. Hava <laughs> bayağı soğumuş, fırtına çıkmış. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama bayağı şu anda korkunç bir hava var. Ben protein barlara saplantı derecesinde aşığım. Şimdi spora girmeden önce de indirim varmış, o yüzden aldım. Neredeyse her gün protein bar yiyorum. Çünkü bence müthiş bir icat. Yani hem tatlı ihtiyacını kesiyor, hem aşırı pahalı değil. Şöyle de bir şey var. Ben Almanya'dan geldiğimde, ben Erasmus'taydım Almanya'da. Mart 2024'te döndüğümde Türkiye'de çok fazla protein bar yoktu. Ve fiyatları da çok pahalıydı. Ben geldiğimden beri inanılmaz bir, hele böyle son birkaç ayda bir protein bar patlaması var. Bütün markalar protein bar çıkartıyorlar. Fiyatları düşüyor, protein miktarları artıyor, kafayı yiyorum. Çünkü ben Almanya'dayken her gün protein bar yiyordum. Hem tadı çok güzeldi hem de fiyatları bayağı uygundu. Hem de protein ihtiyacımı karşılıyordum. Ve Türkiye'ye geldiğimde bunun eksiğini olduğunu gördüğümde böyle çok beni rahatsız etmişti. Bütün protein bar markalarını tüketip arkadaşlarıma işte bunların tadını, kıvamını, fiyatını ve protein miktarını yorumluyorum. <laughs> Böyle bir hobim var. Hatta arkadaşlarımı, hatta kız arkadaşımı bile protein bar bağımlısı yaptım. Neyse, ben Almanya'dan geldiğimde yoktu. Şu anda bir atılım var. Ve eğer ileride bir iş kurarsam, fiziksel bir iş kurarsam, dijital bir iş kurmayıp fiziksel bir iş kurarsam muhtemelen protein bar işi kuracağım. Çünkü aşığım yani, kafayı yiyorum. Abi müthiş bir şey. Bu arada reklam gözüküyor. Marka gözüküyor. O yüzden reklam ama yani inanılmaz güzel bir şey. Aşığım yani.
Oh, güzel bir antrenman oldu. Uzun zamandır keyifli bir antrenman yapamıyordum. Çünkü son zamanlarda bayağı az uyuyordum. Bugün hem uyudum hem dinlenmiştim. Hem de güzel yemek yemiştim. Çok ağır olmasa da böyle tatlı bir antrenman yaptım. O yüzden keyfim yerinde. Şimdi protein barları yiyeceğim ve eve gidiyorum. Evde görüşürüz. Hem tadı güzel, hem protein miktarını karşılıyor, hem fiyatı aşırı pahalı değil. Bu Fellas özelinde değil bu arada. Hatta biraz pahalılar da. Neyse. Yani genel protein barlara aşığım ya. Bayağı seviyorum. Ya bu arada Fellas'ın kalbini kırmayayım. Pahalı dedik o kadar ama hep indirim yapıyorlar. Hem de tatları bayağı güzel oluyor bunların. Bana bir hediye paketi veya bir sponsorluk gönderirseniz peki yani hayır demem. Pekala açığım bu konuya yani. Öyle. Protein barlar.
Yolcularımız kapılar kapanmakta. Kapılar kapatmak.
Evet, şimdi yemeğimi yedim. Ufak bir ailemle sohbet ettim. Ve meyve yiyorum. Bu meyveyi yerken birazcık üniversite hakkında konuşmak istiyorum. En azından kendi açımdan üniversitenin böyle ilk birinci yılı güzeldi. Yani her şey yeniydi. Arkadaşlıklar vardı. Okul daha çekilebilir bir haldeydi falan. İlk yıl böyle bitti. İşte kulüpler vesaire falan filan vardı. Her şey yeniydi dediğim gibi. İkinci yılda fena değildi ama ikinci yılda bile ben biraz böyle sıkılmaya başlamıştım. Üçüncü yılda iyice böyle artık çok sıkıldım. Şu an dördüncü yılım ve okuldan bayağı sıkıldım. Ve kime sorsam herkesin kafası çok karışık. Kimse ne yapacağını bilmiyor. İşte bazı arkadaşlarımız mezun oldu, staj yapıyorlar. Bazılarının okulu uzadı, staj yapamıyorlar. Bazıları bölümden memnun değil. Bazıları şöyle böyle, herkesin kafası bayağı karışık. Yani bunun bir süreç olduğunu düşünüyorum. Yani kimse ne yapacağını tam olarak bilmiyor. Kimse tam olarak memnun değil ama abi o zaman niye okuyoruz? Ama bu sadece benim bölüm için değil bu arada. Yani atıyorum bilgisayar okuyan arkadaşlarım var. Onlar da memnun değiller. Onlar da sıkılmışlar. Elektrik okuyan var. İşte atıyorum uçak mühendisliği okuyan, metalürji malzeme okuyan vesaire bir sürü bölümlerden var. Herkeste bir kafa karışıklığı ve böyle bir bıkkınlık görüyorum genel olarak. Ama ilk senelerde falan böyle değildik. Herhalde artık birazcık yorulduğumuz için böyle oldu. Tuhaf bir şey bu yani. Çünkü sonuçta hepimiz üniversiteye bayağı böyle isteyerek, bayağı uğraşarak girdik. Ama hani şu anda herkeste bir böyle bıkkınlık, bir böyle tuhaf bir şey var yani. Herhalde bu bir süreçtir diye düşünüyorum. Zamanla böyle düzeleceğimizi veya herkesin zamanla böyle oturacağını düşünüyorum. Ki muhtemelen öyle olur. Yani şu an herkesin kafası karışık. Çünkü dediğim gibi bazıları staj yapıyor, işte bazıları çalışıyor, bazıları okulu bırakıyor vesaire.
Ama bu bir süreç bence ve ileride benim değişik bir şekilde hatırlayacağım bir süreç. Çünkü yollar yavaştan ayrılmaya başladı. Bazı insanlar çok benim olmak istemeyeceğim yollara giriyorlar. Bazı insanlar olmak isteyeceğim yollara giriyorlar. Bazı insanların hiçbir yola girmediğini de görüyorum bazen. İnşallah ben kendi açımdan hem önce bir yola giren biri olurum, hem de istediğim ve benim için güzel olacak bir yola giren <laughs> biri olurum. Çünkü hem bir yola girmezsem ayrı kötü, kötü bir yola girersem belki daha da kötü olacak. Bakalım. Zaten bu vlogları çekmem, videolarla kendimi birazcık hayatımı dokümante etme sebeplerinden biri zaten bu. İleride bundan 10 sene sonra, 5 sene sonra videolara bakıp aa işte 2025'teki Berke'nin böyle bir derdi varmış. 2030 yılındaki Berke'nin başka bir derdi olacak. 2035'tekinin başka bir derdi olacak vesaire vesaire. Böyle dokümante etmek istediğim için hayatımı zaten video çekiyorum. Bakalım, umarım güzel bir video olmuştur. Şimdi biraz daha ders çalışacağım. Saat 9 oldu sanırım. Biraz ders çalışacağım. Yarın da sınavım var. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atıp kanala abone olabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.
I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby.